Silas Katompa Mampa'nın Samsunspor'a transferi hakkındaki söylentiler devam ediyor. Alman Bild gazetesine göre kanat oyuncusu, Türkiye'de görüşmeler yapmak üzere Stuttgart'tan 2 günlüğüne izin aldı. 26 yaşındaki oyuncu bu süre zarfında Samsunspor'un geçen cumartesi günü Gençlerbirliği'ni 2-1 yendiği iç saha maçını statta izledi. Kongolu oyuncunun menajeri bu bilgiyi Bild'e doğruladı. Thomas Reis transferi açıkladı. Silas artık Alman ekibinin planlarında yer almıyor. Süper Lig kulübünün ilgisi bir süredir biliniyordu. Ancak Stuttgart'ın 8 milyon euroluk bonservis talebini karşılamak istemiyorlar. Hücum oyuncusunun sözleşmesi gelecek yaz sona ereceği için kiralama mümkün değil. Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, yeteneklerini biliyorum, kadroya kesinlikle güç katacaktır. Ancak mali kaynaklarımız ve Süper Lig'in yabancı oyuncu kontenjanı göz önüne alındığında, şu anda böyle bir seçenek yok açıklaması yaptı.